Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Seda Tip elli elli beş modeli bin dokuz yüz elli beş Türkiye İstanbul üretim bir radyo bulunmakta. Radyomuz ahşap kasa lambalı bir modeldir. Bu cihazımızı Ankara'dan Ali Bey bizlere getirdi. Cihazımızın ses çıkışı arızalıydı. Sürücü ve ses çıkış lambası e, değiştirildi. Kısa devreler giderildi. Gösterge ampulü e, çalışmıyordu. E, gösterge ampullerinin ikisi değişti ve cihazımıza F M uygulaması yaptık. Kendisine teslim etmeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Şu şekilde cihazımızı bir göstermek istiyorum sizlere. Cihazımızın kasası biraz e, yaşına bağlı olarak tabii ki yıpranmış durumda. Fakat cihazımızın sahibi e, kasasını da yaptıracağını söyledi ve cihazımız tamamen hatasız bir şekilde olacaktır. Cihazımızı çalıştıralım. Önce F M konumunda cihazımızı çalıştırıyorum. Şöyle iki düğmemizin altında bir ışıkları yanıyor.
Eleştirilere yanıt verdi.
Hatta şu şekilde bir
Adli soruşturmayı biz başlattık.
aç kapat yapayım da.
Masak şu anda kimse bu çeteyi konuşmuyordu dedi.
Ortam çok aydınlık olduğu için.
İstanbul'da şiddetli yağmur ve rüzgar etkisini gösteriyor. Olumsuz hava şartları nedeniyle bazı seyranlarıyla
E, ayrıca biz yine ilk bağlandığımızda hava sıcaklığı yaklaşık on yedi dereceydi. Sonrasında on bir dereceye düştü ama şu saat itibariyle hava sıcaklığının beş derece olduğunu söyleyelim. Yani yaklaşık üç saatte on iki derece birden sıcaklıklar düştü. Tabii, e, aslında sabah saatlerinden itibaren birçok uyarı da yapıldı. Onlardan biri de İstanbul Valiliğinden gelmişti. E, yani
Senden başka Arthur Set tepesine çıkmak.
U K gave Ukraine permission to strike.
İşler. Bak biliyorsan anlatmayayım ya.
Neyse, uçakta hostes gelmiş. Demiş ki ne içersiniz?
Cihazımızın bas düğmesi.
Biliyor musun sen bunu ya? Bak biliyorsan söyle, anlatmayacağım.
Video çekim esnasında çok fazla belli olmuyor fakat
Peşini bırakmayan o şarkıdan sıkıldıysan yeni bir şeyler keşfetmek için Karnaval'ı başlat. En iyi D J'lerin hazırladığı yepyeni müzik akışlarıyla, eğlenceli sohbetler ve podcastlerle hep canlı kal.
aynı zamanda
Karnaval uygulamasını şimdi ücretsiz indir.
arka taraftaki düğmemizde ton kontrol düğmesi,
Joy Türk'te bir hafta boyunca en çok dinlediğiniz yirmi şarkının geri sayımı. Joy Türk Top yirmi. Joy Türk Top yirmi devam ediyor.
Joy Türk Top yirmide dakikalar sonra haftanın ilk üçüyle buluşuyoruz. Öncesinde listenin dört
Yoğunluğu yüz altmış seviyelerine kadar ulaştı. Özellikle de Anadolu
cihazımızın diğer dalgaları aktif olarak çalışmakta. Şu şekilde göz lambasını da göstermek istiyorum sizlere. Frekansa bağlı olarak hareket etmektedir.
Kulübü, Rams Başakşehir Futbol Kulübü, saat on altıda yine Bellona Kayserispor Fenerbahçe ve saat on dokuzda Sipay Bodrum Futbol Kulübü Galatasaray. Bu maçları T R T Radyo bir'den canlı dinleyebilirsiniz. Haberleri sunduk.
En baştan bak becere.
Hususan daha sıcak bir hava var. Bizim için sevindirici olan tarafı.
Şiddetli ve yer yer şiddetli olması tahmin ediliyor. Marmara'nın güneydoğusu, Batı Karadeniz'in iç kesimleriyle akşam saatlerinde.
Dilerseniz cihazımızı kapatalım ve sizlere veda edelim. Siz de radyo, kasetçiler, pick-up ve makara teyp tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.